Toplu Sözleşme Kanunu'na gelecek olursak, burada da yine önemli değişiklikler var. Bir sendikanın toplu iş sözleşmesi yapabilmesi için %10 olan iş kolu barajı binde 5'e indirilmiş durumda. Aynı zamanda %50 iş yeri barajı vardı. Bu aynen korunuyor. İş yerinde sözleşme yapabilmeniz için çalışanların %50 artı birini sendikaya üye yapmak zorundasınız. Bu noktadaki tek değişiklik işletme sözleşmelerinde bu oran %40 artı 1'e indirilmiş durumda. Böyle bir iyileştirme söz konusu. Sözleşme prosedürlerinde hiçbir değişiklik yok eski yasaya göre. Prosedürler yine uzun ve karmaşık bir süreç şeklinde yasada yer almış. Örneğin toplu sözleşmenin görüşme süresi yine 60 gün olarak kalmış. Anlaşmazlık halinde hiçbir işlevi olmamasına rağmen arabulucu mekanizması devam ediyor. Dolayısıyla neredeyse 3-4 ay süren bir görüşme prosedürü ne yazık ki bu yasada da korunmuş. Oysa burada bizlerin talebi bu sürecin son derece basit ve kısa olması idi. Yüksek Hakem Kurulu yine yasada korunmuş. Sözleşmelerde yeni bir takım sözleşme tanımları getirilmiş. Örneğin grup sözleşmesi tanımı getirilmiş. Aynı zamanda eğer bir iş yerinde veya bir iş kolunda bir çerçeve sözleşmesi varsa tarafların bu çerçeve sözleşmesine uyma zorunluluğu getirilmiş. Örneğin şu anda kamu sözleşmelerinde Türk İş'le hükümet arasında çerçeve sözleşmesi imzalanıyor. Ama bunun şu anda hiçbir bağlayıcılığı yok. İlgili sendikalar ve iş yerleri buna uymak zorunda değil. Bu kanunla buna uyma zorunluluğu getirilmiş.
Grev yasakları bir kısmı kalkmış, ancak önemli bir iş yerlerinde grev yasakları yine devam ediyor. Örneğin işte can ve mal kurtarma işleri, cenaze işleri gibi elektrik, doğalgaz, petrol üretimi, tasfiyesi ve dağıtımında, bankacılıkta ve kamu kuruluşlarınca yürütülen itfaiye gibi, şehir içi ulaşım gibi iş kollarında veya işlerde grev yasağı devam ettirilmiş. İş kolumuz açısından baktığımız zaman petrol sektörünün tamamında grev yasağı var idi. Bu yine büyük ölçüde korunuyor. Sadece petrol arama ve sondaj işlerinde grev yasağı kaldırılmış. Bir de ham maddesi nafta olan petrokimya tesisleri de kaldırılmış. Bunun da anlamı Petkim'de grev yasağı kapsamındaydı. Şu anda iş kolumuzda bir tek Petkim'e grev hakkı tanınmış. Bunun dışındaki TPAO'da, BOTAŞ'ta, diğer kamu kuruluşlarımızda, yani petrolle ilgili kuruluşlarımızda grev yasağı aynen burada korunmuş. Grev ertelemeleri yine Bakanlar Kurulu'na bir hak olarak verilmiş. Kamu güvenliğini ve genel sağlığı ilgilendiren gerekçelerle Bakanlar Kurulu grevi 60 gün erteleyebiliyor. Bu noktada tek değişiklik şu anki yasada 60 günlük ertelemenin sonunda taraflar anlaşamamış iseler sözleşmeniz doğrudan Yüksek Hakem Kurulu'na gönderilerek Yüksek Hakem Kurulu aracılığıyla bağıtlanıyor idi. Yani yeniden greve çıkma şansınız yoktu. Erteleme fiilen yasaklama şeklinde uygulanıyordu. Değişiklik 60 günlük sürenin sonunda anlaşma sağlanamadığı takdirde taraflar yeniden grev kararını devam ettirebilirler hükmü düzenlemeye konmuş. Bu yasanın da bütününe baktığımız zaman evet bir takım iyileştirmeler gözükse de özellikle sözleşme prosedürlerinin sadeleştirilmemesi, kolaylaştırılmaması, sürelerin uzun tutulması, arabuluculuk makamının korunması, Yüksek Hakem Kurulu'nun korunması, grev yasaklarının iş kolumuz açısından önemli ölçüde korunması, grev ertelemenin yine Bakanlar Kurulu'na verilmesi Ayrıca genel grev hakkının tanınmamış olması, dayanışma grev hakkının tanınmamış olması bu yasaların birçok eksiklikleri taşıdığını, uluslararası normlara uyulmadığını, İLO'nun sözleşmelerine uyulmadığını, Avrupa Birliği'nin bu konudaki yaklaşımlarının ve uyarılarının dikkate alınmadığını açıkça gösteriyor. Her ne kadar bu yasa değişikliklerinin amacının uluslararası sözleşmelerle Türkiye'deki yasaları uyumlu hale getirmek olduğu iddia edilse de ama bu yasalar uluslararası sözleşmeleri baz alarak hazırlama yerine tamamen Türkiye'nin kendi koşullarını gözeten, iş yerlerini koruyan, grev yapmayı engelleyen, sözleşmeyi zorlaştıran birçok hükümler içermektedir. Dolayısıyla biz bu yasa tasarısına temkinli yaklaşıyoruz. Elbette olumlu olan değişikliklere, işte noter şartlarının kalkması gibi, barajların indirilmesi gibi olumlu bakıyoruz. Ancak özellikle grev yasaklarının iş kolumuzda korunması bizim açımızdan bir hayal kırıklığı yaratmış durumda. Oysa daha önceki tartışmalarda bunun tamamen kaldırıldığı ve kaldırılacağı ifade edilmişti. Son dakikada grev yasakları tekrar bu yasaya konmuş. Bir olumlu tarafı şu anda 28 olan iş kolu sayısı 18'e indirilmiş. Burada da İLO'nun normu aslında 16'dır. Ki en üst sınırdır 16 İLO normunda ki bu 8'e 10'a kadar aşağı çekilebilir. Yani İLO normuna tam uyulmamış ama yakın bir sayıya indirilmiş. Evet, olumluluklar yanında olumsuzlukları da bizim için bir hayal kırıklığı yaratıyor.